Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz A Z ARGE C E O'su Ahmet Zengin. Ee, Ahmet Bey bugün bize heyecanlı projelerden bahsedecek. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk efendim. Ben de çok teşekkür ederim. Hem size hem saha e, kuruluşuna çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok kısa böyle A Z Arge'nin kuruluşuyla isterseniz başlayalım.
Teşekkür ederim. Efendim, A Z ARGE firması İstanbul Teknopark'ta iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında kuruldu. Yüzde yüzü bize ait bir kuruluş. A Z ARGE firması olarak biz şu anda iki büyük projede çalışıyoruz. Bir tanesi toprak altı radar projesi, ikincisi de drone jammer silahı, yani drone savar silahı diyebiliriz. Bu iki projeyi şu anda çalışıyoruz. Yurt içi ve yurt dışına bunları satışını, pazarlamasını yapıyoruz. Yani bu iki alanda da başarılı olduk çok şükür efendim.
Hı hı. İsterseniz önce drone savarlardan başlayalım. Nerelerde kullanıldı?
Efendim, drone savar silahı e, ilk yani yapış, yapma gayemiz bir mecburiyetten oldu. E, Münbiç'te bizim evet. iki tane askerimiz şehit oldu. Teröristlerin gönderdiği e, dronlar patlayıcı yüklüydü. Bir tankımız bertaraf oldu. Efendim biz e, yani davet üzerine geldik. Operasyona dahil olduk ve e, dronları biliyorsunuz patlayıcı yükleyerek kullanan terör örgütleri e, bağlantılı oldukları iki nokta dört ve beş nokta sekiz ile görüntü aktarıyorlar. Wi-Fi ile kalkıyorlar. Ondan sonra Amerika'nın G P S uydusuna bağlanıyorlar. Siz onu kestiğiniz zaman terör örgütleri GLONASS denilen Rus uydusuna geçiyor. Dolayısıyla biz dokuz bantta şu anda hani hem Amerika'nın G P S uydusu hem GLONASS uydusu e, hepsini dokuz banta kadar kesen bir drone savar silahı ürettik. bir buçuk, beş buçuk, yedi buçuk ve yirmi beş kilometre mesafede etkili olan sistemi üretiyoruz efendim. İlk kullanış gayemiz bu şekilde oldu. Biliyorsunuz terör örgütleri şimdi değişik disiplinlerde çalışıyorlar ki bunlara da çok büyük gerek Amerika'dan gerek Avrupa'dan büyük destekler var. E, şu anda bizim kullandığımız teknoloji e, hangi teknolojiyi kullanırsa kullansın bunu tespit edip kuantum radar sayaçlarıyla tespit edip hangi frekansta uçuyorsa onu keserek ya kendi adresine, ki dronların kendi yazılımında Go Home Position diye bir yazılım var. Yani adresine, evine geri döner veya biz istediğimiz alana geri indirebiliriz.
Kullandığımız teknoloji bu şekilde efendim.
Peki toprak altı radarlarda sistem nasıl işliyor? Nerelerde kullanıldı?
Efendim biz e, toprak altı radarı yine İstanbul Teknopark'ta e, oluşturduk. Prototiplerini yaptık. Şu anda seri üretim ve satış halindeyiz. Hem yurt içine hem yurt dışına satışlarımız var. İlk kullanım yerimiz de bizim e, Erzincan İliç'teki maden faciasında enkazın yerini ilk defa biz tespit ettik. Başka hiçbir teknoloji bunu tespit edemedi. Bizim cihazımız toprak altında mağara, tünel, dehliz e, ve üç yüz elli çeşit maden ve mineral, materyal, su, su kuyusu, özellikle binaların temel, temel etüt zeminleri, e, bunların hepsini tespit edebilen, e, e, çok derine inen ve buradan aldığı görüntüleri de analiz ederek faydalı hale getiren bir proje. E, toprak altı radarlar genelde şu anda mevcut olanlardan bizim farkımız, biz daha derine inerek hem analiz edip hem bunları kaydedebiliyoruz. Ayrıca bugün yaptığımız e, teknoloji hakikaten e, dünyada sayılı teknolojiler arasında. Daha sonra bizi Türk Silahlı Kuvvetleri davet etti. Orada bulunan e, özellikle Pençe-Kilit bölgesinde e, Gara, Metina, Zap, Parasiya, Kanimase gibi bölgelerde çalıştık ve silahlı kuvvetlerimize e, faydalı e, terör mağaraları, inleri, bunların içinde bulunan e, yaşam malzemeleri, su depoları, e, mühimmat depoları, bunları tespit ederek ilgili birliklere e, bunları teslim ettik. Şu anda da e, dünyanın birçok ülkesine, Orta Doğu, Orta Asya, Balkan ülkeleri gibi e, müşterilerimiz var. Seri üretime geçtik. Şu anda e, bunları hem iç piyasada, e, iç piyasada alan kişiler de genelde madenciler, kıymetli madenler, granit, mermer, su kuyusu e, ve diğer materyalleri, krom madeni, kömür madeni, bunları araştıran firmalarla çalışıyoruz. Aynı zamanda bizden alan e, firmaların birçoğu da özellikle arkeoloji alanında kullanıyorlar. Yine sismik alanda toprak altı faaliyetlerini ölçmek için üniversite ve ilgili kurumlar e, bunları teslim alıyorlar. Dolayısıyla e, çok geniş kullanım alanı var. Daha sayamayacağımız birçok alanda toprak altı radarlar kullanılıyor. Ama bizim yaptığımız teknoloji çok başarılı oldu. Bir buçuk senedir de satıyoruz. Hem yerli hem yabancı müşterilerimiz var. Ve bunlar da çok başarılı oldular efendim.
Kaç ülkeye ihraç, ihracat yapıyor?
Şu anda, şu anda aşağı yukarı yedi ülkeyle temasımız var. Yani e, daha e, işte çok yeniyiz. Biz bir buçuk sene bu alanda çok yeni bir proje. Ama e, daha da gelişecek inşallah.
Hı hı. Bir de çok kısa kısa böyle tam olarak anlamak için e, her iki projenin dediğim e, çalışma sisteminden de biraz bahsedebilir miyiz?
Hay hay. Efendim radar şu şekilde çalışıyor. Toprak altına F M C W radar atıyorsunuz. O radar e, sinyalinin gidişini ve dönüşünü kaydediyorsunuz.
Döndüğü ve çarptığı materyallerde ve boşluklarda size bir data veriyor. Bunu da üç boyutlu programda analiz ediyorsunuz. Çalışma mantığı böyle radarların. Efendim drone jammer'ların çalışma mantığı da biliyorsunuz dronlar e, bağlı oldukları e, frekanslarla uçarlar. Yani kalkarken bir frekans kullanırlar. Daha sonra giderler uydu frekansına bağlanırlar. Biz bütün frekansları hepsini keserek ya adreslerine geri gönderiyoruz veya düşürüyoruz.
Nasıl? Ee, o zaman son olarak ben konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum.
Evet, ben çok mutlu oldum. Bir kere Saha Expo yüz yirmi dört ülke ve dünyanın sayılı fuarları, savunma fuarları arasında oldu. Biz de orada olacağız. üç F on dokuzda standımız var. Ee, bize verdiğiniz destek ve yardımlar, bir kere bunlar hiçbir teşekkür kelimesiyle ifade edilemez. Allah razı olsun hepinizden. Saha Expo'yu çok seviyorum. Orada inşallah bu yeni fuarda çok güzel bağlantılar ve çok güzel işbirliklerimiz olacak. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.